Ben Bodrum Dereköy Mahalle Muhtarı Cemal Akan. Ee, bu yol yapımında e, sağlayan Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Ahmet Aras Bey'e çok teşekkürlerimizi sunuyoruz. Biz Ahmet Başkanımıza bu yolda çok büyük sıkıntılar yaşadığımızı söyledik ve bu zorluklarımızı kendisine ilettik. Kendisi de geldi, kontrol etti ve bu yolun yapılmasını sağladı.
Adım Nebi Hut, emekli öğretmenim. Yollarımız da çok güzel oldu. Bu nedenle herkese, emeği geçen herkese, çalışanından yöneticisine kadar herkese çok teşekkür ederiz. Köyümüz için çok güzel oldu.
İsmim Ethem Koparan, e, Dereköylüyüm. E, işte başkanımıza teşekkür ederiz. Yollar çok güzel oldu. Bayrama yetiştirdiler yolumuzu, tra- trafiğe açıldı. Memnunuz.
Ben Mehmet Saler. Dereköy'de ikamet ediyorum. Yolumuz şu an gayet güzel. Sanıyorum uzun yıllara e, hizmet verebilecek, uzun yıllar insanların rahatlıkla kullanacağı bir yol haline geldi. Teşekkür ediyoruz.
Muğla Büyükşehir Belediyesi Yol Yapım Bakım ve Onarım Dairesi Başkanlığı'nda görev yapmaktayım. İsmim Cemal Dumanoğlu. Bodrum ilçemiz Dereköy ve Peksimet mahalleleri arasında üç bin sekiz yüz metrelik yolumuza yirmi sekiz milyon iki yüz otuz bin T L'lik maliyet ile başlattığımız yol çalışmalarımızı tamamladık. Muğla Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Aras'ın öncülüğünde Muğla'mıza modern ve güvenli yollar yapmaya devam edeceğiz.